Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Bugünkü videomuzda sizlere kuşlarımı göstereceğim. Her videoda olduğu gibi. Şimdi önce içeri girip kapıyı kapatalım, fıydırmasınlar dışarı. Ölümleri size söylemiştim. Bir bu bunların yavrusu ölmüştü. Buydu sanırım, onun sırtı delik. Bu değilmiş. Şu. Ayağı düzeldi. Ama sırtı kötü, videoda gösterdim zaten eğer izlediyseniz. Benim senin gene başın dönüyor yavaş yavaş, uçurmuyorum ya, o yüzden oluyor. Bunu uçanların arasına atmıyorum. Uç uç. Bu şekilde ee, bir önceki videoda montaj yaptım arkadaşlar ama e, alanı biraz şey yapmışım. E, nasıl diyeyim, kısmak istedim ama e, farklı ayarda kıstığım için böyle acayip böyle videoyu yan izlediğinizde çok kötü gözüküyordu. Ee, ama bu videonun montajı asla öyle olmayacak. Yani öyle yapmamaya çalışacağım. Ee, bunları yiyen, yani bunlara musallat olan şeydi. Ee, nedir onun ismi? Kediyi de tam şu köşeye veya yani buralara bir yere koyacağım resmini. Ee, bu şekilde. Şöyle biraz çekelim bakalım. Bu, bu çok güzel oldu bu ya başı. Bunun da aynı başı beyazladı. Sonra şeyin de başı beyazladı. Bu yavrunun da. Yani siyahların hep başları beyazlamaya başladı. Baba senin bir ilgin yok değil mi lan ha? Baba senin bir ilgin yok değil mi? Postalar bakayım benden korkuyor mu hala? Korkuyorlarmış. E bunlar benden korkmuyor da. Siz neden korkuyorsunuz? Bak ben sevebiliyorum bunları. Ama postaları ne mümkün. Serinletti kümesi ya. Üşüdüm. Bugün hava kötü arkadaşlar. Şu pencereleri falan kapatalım. Donar yoksa hayvanlar soğuktan. Kanatlarını çırptı, öyle serinledi ki. Ha. Bakın havamız çok kötü. Görünmüyor ama bak yağmur falan yağdı. Hava bayağı kötü. Ama açık gözüküyor yani. Yani kamerada yoksa çok kapalı soğuk hava. Yani yağmur yağdı falan. Pencerenin burayı da kapatalım. Yoksa donacağız yani. Ben bile çok üşüdüm. Şu yem de bitmiş. Almak lazım.
Yem yesinler, bize çekelim. Ama yem burada olmaz. Videoda karardı. Hadi yiyin. Baba öyle uğraşıyorsun ki düşmemek için. Düş de yem ya da. Hadi yem ye yem. Acıkmışlar. Ama böyle yiyemiyorlar ya. Durun bakayım, durun az. Ne durun az. Şöyle daha güzel yerler. Hı. Tava sen dışarı. Kapı sen içeri. Böyle yayılsınlar, yayılsınlar. Yoksa zor. Ama çıkın ben çünkü postalar benden ürktü. Şu pencereyi açıp da çıkalım. Oradan videosunu çekeriz. Allah. İyisin hayvanlar, iyisin. Postanın birisi. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar kısa olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.